Şunu şöyle bırakayım. Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Gel burada yapalım.
Sen geç buraya.
Herkese hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Şimdi
İnşallah.
sayın takipçilerim, bugün Adnan Bey de dahil videoda. Bugün Adnan Bey bize kahvaltıya tarif yapacak. Ama gerçekten ben doğrusunu söyleyeceksem ben bu tarifi Adnan Bey yapana kadar ben bu tarifi bilmiyordum. Tabii ki yıllar önce bu tarifi yaptı. Ve gerçekten inanılmaz lezzetli ve hafif. Şimdi Adnan Bey'e tarif yapmaya bırakıyorum.
Bugün kahvaltı benden.
Bugün kahvaltı Adnan Bey'den.
Hı hı. Evet, bu tarif kaç yıla dayanıyor? Anne sen kaç sene önce yemişsiniz onu?
Ben 30 yıl önce belki.
4 tane yeter bence.
He? 30 yıldan önce
Yalnız
Samsak, sarımsak.
bence.
ve şu an bu şey oldu. Hani daha önce ben bunu çekmek istedim, olmadı. Şu an bu popüler oldu. Kim nereden bunu buldu, öğrendi bilmiyorum ama öğrenmişler.
Ama burada Hatay'da yapılıyor bu tarif demek.
Ha.
Tabii ki Hatay, yani Hatay'a ait belki bir tarif bu.
Çünkü birisi Hatay'da.
Hatay'a ait demeyeceğim çünkü takipçilerim belki kızabilirler ama ben Hatay'a ait olduğunu biliyorum ama eğer benim yanlışım varsa düzeltsinler.
Babam söylesin babam.
Gerçekten inanılmaz. Baban bu konu hakkında daha iyi biliyor.
Evet babam. Aynen.
Annem yapmıştı bunu bir ara. O zaman bize. Daha çok eskilerden ama ben daha 10 yaşlarda falandım.
Hmm.
Annemden öğrendim bunu.
Ha sen annenden öğrendin. Ha.
Hı.
Ya mutlaka tabii ki.
Ama o zaman bu çok eski bir tarif.
Ha. Bu bilinen bir tarif tabii ki.
Eski, çok eski.
Şimdi bu arada şimdi gel yaklaş kızım, yakından göstersene.
Açtın mı?
Şimdi ben yardımcın oldum burada şu an.
Hı. Aç ocağı.
<laughs> Şimdi hükümdar oldu Adnan Bey.
Hı.
Ben ne kadar biraz daha bence koyalım.
Tamam, yeter bu kadar.
Hayır hayır koy.
Yok, yok fazla olmasın ya.
Ya bir şey olmaz, koy daha güzel olur. Şimdi kaç tane yumurta yapacağım? Kaç tane?
5 kişiyiz biz.
Niye 5 tane mi? Ama bu az bence.
Hı. 5 tane yok, yeter yeter.
5 yumurta için az.
Az değil bu şimdi.
İyi mi? Peki. Adnan Bey tereyağı pahalı diye kıyamıyor.
Erisin bakalım.
<laughs> Kıyamıyor. Bir de benim yaptığımı bir görse, yani benim, çünkü aşçı benim. Ne yaptığımı bilmiyor. Bilse. <laughs> Şimdi çayımızı demleyeceğiz bu arada. Bu arada baba ne yaptığını kaçırma.
Aynen.
Az daha koyuyorum. Madem ki sen bu kadar çok istiyorsun.
Bak baban. Yo yo iyi, sen iyi diyorsan iyi, ben bilmiyorum.
İlla ki yağ koy, illa ki yağ.
Sadece ben fikir yani.
Ben sana biraz daha.
Fikrimi söylüyorum.
Ama tereyağı bol olunca daha güzel oluyor inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada ne yapıyoruz? Çayımızı koyuyoruz. Ama bu arada benim ellerim uyuşmaya başladı.
Daha önce Konya'dayken tabii ki ellerim dinlendi. Ama depremden 3 ayak, depremden 2,5 aya kadar, 3 ay sonra hala benim ellerimi hissetmiyordum, biliyor musun? Sonra çok şükür ellerim iyi oldu. Ama şimdi ellerim tekrar uyuşmaya başladı. Şimdi bu arada ben çayımı koyuyorum ocağa. Orayı. Çayımızı koyduk. Şimdi ne yapıyoruz Adnan Bey?
Şunu şeyler koyacağım içine.
Ha, ama yumurtaları yıkıyor muyuz?
Yumurta bozuk çıkabilir.
Yıkayacağız mı yumurtayı? Yumurtalar mutlaka yıkanır.
İstiyorsan yıkarız.
Ben yıkamadan asla yumurta pişirmem.
Şurada bir tane bez vardı. Nerede o?
Sil yalnız bir şeyle şey olmasın diye. Bazen hani yıkayınca ben mutlaka silerim. Ellerimde silerim çünkü damlayabiliyor.
Su, aynen.
Onun için hoş değil. Bence sağlıklı da olmuyor.
Sarımsak kaç tane konuyor?
4 tane koyarız ya, güzel olur çünkü.
4, 5, 3.
İstersen fazla koyabilirsin, istersen az koyabilirsin.
Yumurta başına bir o zaman bence.
Aynen öyle ama biz yine 4 tane koyuyoruz. Bu arada tuzu yoğurdumun sütünü de pişiriyorum. Aynı zamanda. Çünkü sabahleyin sütüm geldi.
Dışarıdakine bakmadık.
Baktım ben. Aa, neyse elini sil, beze sil istersen.
Şu kaşık.
Yalnız acele ya.
O, aynen al istersen.
Tamam, tökerim onu.
Onlar şey yapacağım böyle.
Hayır, gerek yok. Üstüne yaparım.
Ha. Ah, bu değil. Hayır, bu değil. Adnan Bey bunu kullanacaktı. <laughs> Ben de izin vermedim tabii ki. Maşallah, subhanallah. Ay.
Yavaşa mı alalım?
Soğudu içi.
Hayır hayır, yavaş alma ya. Bence değil mi? Şu hayır, bu.
Tamam.
Alayım mı daha yavaş?
Yeter. Boş kesme, dağılsın daha iyi olur.
Bugün Adnan Bey'in elinden aşçı bugün sabahleyin kendisi.
Aşçı benim bundan sonra.
Bugün o kendisine Adnan Bey'in ellerinden kahvaltı yapacağız inşallah.
Her gün size <laughs> sarımsaklı yumurta yapacağım.
<laughs> Sarımsaklı yumurta yapacakmış. Hadi bence yeter.
Tamam, kapat.
Değil mi? Kapatalım. Tamam, sen tavayı al. Veririz bak. Şuraya ama dikkat et.
Ben sarımsakları ezeyim.
Aslında tezgahın şey ateşe dayanıklı ama olsun.
Evet. Ama olsun, yok koymamak lazım.
Hı hı.
Para kolaylıkla kazanmıyor kızım, değil mi? Onun için her şeye dikkat etmek lazım.
Ama kendi porselen olduğu için zaten şey hani limon, ondan sonra sıcağı falan hepsine dayanıklı.
Her şey. Ama kapatmamışız beyefendi.
Ben sana kapat dedim onu.
Tamam, kapatalım.
Hı.
Biraz bence başka bir tabağa mı? Burada mı şeye koyacağız yoğurdunu?
Şey bir de, hı?
Yoğurdunu.
Ha.
Sıcak değil mi daha?
Normalde buna taze sarımsak mı demiştin baba?
Üstüne koyayım, onun üstüne daha iyi mi? Evet. Aslında bunlar şimdi şey.
Normalde yeşil yeşil gözüküyor.
Hı, o şey var yapraklarının beraber konuyor ama şimdi olmadığı için
Evet. Taze sarımsak mı koyuyordun?
bundan koydum. Kuru sarımsak koydum.
Taze sarımsak daha hafif.
Hı, daha güzel oluyor.
Hmm.
Rengi daha güzel oluyor. Mesela yeşilli yeşilli böyle.
Hmm.
Hmm. Görüntü açısından yine görsellik.
İşte azıcık soğusun. Ondan sonra yoğurdunu koyarız.
Tamam. Yani biraz ilk sıcaklığı çıksın diyorsun.
Hı.
Tamam.
Yarım çay kaşığı tuz koyuyoruz. Biraz daha koymuştum. Az bir şey. Tamam. Yeter bu kadar. Zaten şimdi yoğurdu şey ettiğim zaman, eklediğim zaman şey de iyice karıştırırız onu.
Bugün bütün kahvaltı babamdan.
Karpuzu da kesiyoruz böylece.
Ama Adnan Bey heveslendi biz BİM'den karpuzlar fiyatı düşük diye yarı yarıya düşmüş ya.
Ama işte hoşuma gitmedi karpuz.
Hmm.
Ucuz diye aldık ama
Adam ucuz diye. Sonra?
Sonra kabak karpuz çıktı.
hiç güzel çıkmadı. Tadı güzel değil.
Evet şimdi
Yani şimdi rengi güzel de.
Arzum gel kuru çaydan.
Şimdi hani karpuz şey olur mesela, tamam ya az fazla olgunlaşmamış ya da tatlı değil, o ayrı. Bu hastalık vurmuş bu karpuzları. Bence onun için daha fiyatlı yarıya düşürmüşler. <laughs> O da bizim şans.
Yani bir şey ucuzsa boşuna değil diye.
Hiçbir zaman ucuz diye almayacaksın. Zaten zenginler demişler, bizim ucuz alacak kadar paramız yoktur.
Doğru.
Ya. Fakir ne yapıyor? Gidiyor.
Çünkü aslında ucuz aldığın zaman daha çok alıyorsun.
Evet, fakir gidiyor diyor ki ucuz alıyor. Tek bu ucuz alıyor. Ucuz alıyor ama giymiyor. Giymiyor, hep ziyan oluyor.
Ya da şey işte bozuk çıkıyor ya, tekrar almak zorunda kalıyor.
Ama zengin ne yapıyor? Gidiyor en iyisini alıyor.
Bir kere alıyor.
Parasını koyuyor, bir kere alıyor. Bismillah. Çayımızı da demliyoruz. Bu sefer çayımızı itinayla demliyoruz. Bazen hızlı, en hızlı şey yapıyorum ya.
Hmm.
Hızlı demleme. Çünkü acelem, çok acelem varsa mecbur öyle yapıyorum. Yoğurdumuzu akşam daha yaptık. Daha aslında ben akşama kadar bekletmem gerekiyor. Ama lazım oldu diye. Yoğurdumuzu kırdık yani. Yani kırmak zorunda kaldık. Şimdi burada çayımızı da demledik.
Hı hı. Harika oldu, mis gibi.
Ay, inanılmaz bir lezzet. İnanılmaz bir nimet. Ya. Aç anneciğim dolabı.
Hı.
Aman aman aman. Peynirimiz de burada. Buyurun. Bunu da al bakalım.
Koy masaya. Şunu çıkartayım. Sarımsaklı yumurtamız hazır. Ama sakın
Parmak.
parmaklarınızı yemeyin. Bakın önce tadına.
Şöyle çayımızı da koyuyoruz.
Hmm.
Bismillahirrahmanirrahim. Adnan Bey başladı maşallah, dayanamıyor artık.
Çok güzel bir şey ya.
Çayımız da maşallah.
Harika olmuş.
Kahvaltı için çok peynir fazla.
Hangisi bu mu? İyi, iyi.
Şimdi sayın takipçilerim, kahvaltımız hazır.
Mis gibi olmuş ya.
Domatesimiz, Adnan Bey kendi kendini maşallah.
Övüyor.
O kendi kendine övüyor ama haklı.
<laughs> Ama güzel.
Bir yesene, ye bakalım. Bir tadına bak.
Ay, yiyeceğim ama daha önce yemiştim tabii ki de, şimdi yiyeceğim inşallah.
Ha. Aslında bir ekmek de ver. Ye bakalım.
Tamam, şimdi şöyle yapayım da bu şekilde. Sayın takipçilerim, Adnan Bey'in ellerine sağlık. Yiyenlere afiyet olsun, hakkınızı helal edin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu arada yemekten sonra sizlere inşallah domates videosunu çekeceğim.
Yemekten sonra, kahvaltıdan sonra kışlık domateslerimizi hazırlayacağız.
Görüşürüz inşallah. Evet.
Görüşürüz.